Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Tek hesaplaşma, yani kupa kazacağım arkadaşlar. Bakalım 18.500'e kadar gelebilecek miyim? Bunu hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Şu an ben bayağı düşmüşüm arkadaşlar. Şimdi kasacağım bunları arkadaşlar. Bakalım kaç dakika sürecek hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir oyuna başlayalım arkadaşlar. Bu arada oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sizi rahatsız etmesin. Evet. Şimdi şöyle bir, evet, böyle. Hı. Şu an arkadaşlar çok çok iyi ilerliyorum şu an. RT ile de görevim vardı zaten arkadaşlar. Şuradaki yükü de alalım arkadaşlar. Arkadaşlar kısıtlı kaldım ya. Evet, böyle ilerliyoruz. Evet, güzel güzel güzel. Kanal Savaşçı 7 kaldı arkadaşlar. Çok güzel ilerliyorum arkadaşlar. Bayağı güzel, mükemmel. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Tüh. Neyse. Öyle kalsın madem arkadaşlar. Bu arada ben arkadaşlar bayağı kupa azaltmışım ya arkadaşlar. Artıyı almayacağım ben arkadaşlar. RT miydi galiba? RT arkadaşlar. Şey var mı? Mortis'te görev var mı? Bakayım arkadaşlar. Bir Mortis'te görev var mı? Ha, varmış arkadaşlar Mortis'te. Şöyle hemen bir Mortis'i bir alayım arkadaşlar. Mortis nerede? Mortis yok. Mortis yok. Mortis nerede Mortis? Oğlum Mortis yok. Nerede? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Mortis'i şu an bulmaya çalışıyorum. Mortis buldum sonunda ya. Tamam. Şimdi Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Çift hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Ve adamları trolleyeceğim arkadaşlar. Evet. Adamları trolleyeceğim. Böyle yeniden doğacak arkadaşlar. Sonra hemen gaza gaza gideceğim. Ondan sonra hemen kurtulacağım öyle arkadaşlar. Bence siz bunu yapın arkadaşlar. Ha tabii size kalmış. Evet. Bu bir ölsün be arkadaşlar. Son 5 saniyede arkadaşlar hemen gideceğim. Adamları trolleyeceğim arkadaşlar. Adam trolleme <laughs> operasyonu. Evet, öldü arkadaşlar şu anda. Evet, güzel güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle gideyim ben be. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar bu olmadı. Gaza gidecektim arkadaşlar. Gidemedim. Çünkü arkadaşlar şu an burası küçük. Biraz büyüsün dedim. Büyüsün. Ondan sonra arkadaşlar. Evet. Ben şu an arkadaşlar büyümesini bekliyorum. Bence yeterli olmuştur galiba arkadaşlar. Adam sinirlenecek mi arkadaşlar? Sinirlenmedi. Vay. Güzel güzel. Arkadaşlar denedim ve oldu bakın. Adam sinirlenmedi arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar ben. Bakalım bu kişi sinirlenecek mi yoksa sinirlenmeyecek mi hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bastım gitti arkadaşlar. Evet, şu an başladık arkadaşlar. Arkadaşlar var ya bu sinirlenirse var ya, buna bir beğeni gelsin arkadaşlar. Beğeni. Like gelsin, like.
Bence bu arkadaşlar sinirlenir ya. %100 arkadaşlar sinirlenir bu. Belli zaten. Göreceğiz. Bakayım be. Bir dakika bakayım arkadaşlar. Bakalım sinirlenecek mi bir dakika. Ama arkadaşlar çok şey kaldı. Biraz büyüsün de arkadaşlar. Ben öyle yapacağım. En az bir şu olduğum yere kadar gelsin arkadaşlar. Evet. Şimdi göreceğiz. Ama bir dakika dur dur arkadaşlar. Ben bir ölmeyeyim. Arkadaşlar. Ölürsem sıkıntı arkadaşlar bende. Hadi be öl be. Şunu deneyeceğim de. Bakalım sinirlenecek mi sinirlenmeyecek mi arkadaşlar. Şimdi onu test ediyorum. Bir ölemedim be. Anam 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Vallahi öleceğim. Arkadaşlar bir ölemedik de ya. Hadi gebert şunu gebert. Helal. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Şöyle hemen gidecektim ama olmadı ya. Arkadaşlar şey oldu biraz. Bir sıkıntı oldu. Ama adam illaki sinirlenmiştir. Ama tabii onu ben bilmiyorum. Sadece tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir sefer deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Adam ölürse arkadaşlar direkt gaza gideceğim. Gaz zaten bayağı bir küçülmeye başladı. Yes. Şimdi arkadaşlar koşmam lazım hemen. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yine olmadı ya. Olmadı olmadı. Arkadaşlar onu son 5 saniye kala yapacaktım. Şimdi adam da arkadaşlar düşünsenize. Şimdi bana sövüyordur. <laughs> Sövüyordur adam da şimdi bana ya. Harbiden arkadaşlar vardı. Sövmek de çok haklı. Ama şu an burada test yapıyoruz. Yani.
Evet arkadaşlar. Son bir elde oynayacağım. Ondan sonra arkadaşlar video bitecek. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Bakın ben sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Heyecanlı video sanırım atamıyorum. Ama bana bir fikir verin arkadaşlar. Bir fikir verin yani. Bir fikir verin. Hangi oyun videoları gelsin? Oyun videoları bir fikir verin arkadaşlar. Yani ona göre oynayacağım. Bilgisayar oyunları, bilgisayardaki oyun mesela GTA 5 gibi. GTA 5'i alamam ama GTA San Andreas oynayabilirim arkadaşlar. Mesela onun gibi oyunlar mesela arkadaşlar bana önerin. Yani aklıma bir şey gelmiyor benim arkadaşlar artık. Eskiden geliyordu ama artık gelmiyor aklıma. O yüzden arkadaşlar bana bir fikir verin. Neyse lafı çok uzattım arkadaşlar, pardon. Başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Arkadaşlar şu an çok şey. Allah. Yes, öldü arkadaşlar. Şimdi hemen koşmam lazım. Ama arkadaşlar 5 saniye kala 5'liğe geçeceğim arkadaşlar bekle. Ah, 5 oldu arkadaşlar. Dakika. Bakalım sinirlenecek mi? Ah be. Arkadaşlar sinirlendi. Oy! Sinirlendi arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar bu işe yaradı. Başka hangi adamların sinir edecek bir şeyler varsa yorumlara yazın arkadaşlar hemen. Ben hemen onları yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar şu andan ben yeni mikrofon aldım. Yani ses şu an mikrofondan geliyor arkadaşlar. Ama ben oyunun sesini duyamıyorum çünkü kıstım. Ama açık bıraktığımda da şey oluyor arkadaşlar. Neyse. Adam bir de ölürse bakalım tekrar sinirlenecek mi arkadaşlar? Yes, bir de öldü adam. Şimdi göreceğiz arkadaşlar, bakalım tekrar sinirlenecek mi, bir dakika. Ah neyse arkadaşlar. Adam sinirlendi ama arkadaşlar. Onda çok doğru söylüyorum. Onda çok doğru söylüyorum. Adam bayağı sinirlendi ama arkadaşlar. Şöyle hemen bir hediye gelmiş, gelmemiş. Ha gelmişti pardon. 1000 altın. Güzel vereyim. Evet arkadaşlar.
Kanalıma abone olup videoma like atmayı sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli olun. Dediğim gibi adamları sinir edecek bir şey varsa hemen bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen arkadaşlar onu yaparım. Bana yeter ki siz yorumlar yazın arkadaşlar. Okey? Arkadaşlar bu arada şu kulübüme bize katılmak isteyen varsa bir kişi, sadece bir kişi alabilirim. O da Yeşilkale Köyü arkadaşlar. Bir kulübümüz var arkadaşlar. Bu kulübe katılmak isteyen bana Discord'dan yazsın arkadaşlar. Ya da YouTube'dan da yazabilir. Discord dedik ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.